Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir halka arz ile herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüşlerimi, halka arz istatistiklerini ve bilgilerini sizlere iletiyor olacağım. Dediğim gibi görüşlerim kendi görüşlerimdir. Yanılabilirim. Güzel bir halka arz geldi arkadaşlar. Borsada, Türkiye'de çok güzel halka arz olmayı bekleyen aslında şirketler var. Ancak halka arz olmak, hatta kar elde etmek, hacmini aynı şekilde devam ettirmek 2025 Türkiye'sinde, yeni nesil Türkiye'de çok çok zor. Bu yüzden de birçok şirket halka arz olmaya da cesaret edemiyor. Böyle bir finansal yapıya da sahip değil. Ancak arf bio arkadaşlar, sitesini açtığınızda CNN Türk'te de yayınını göreceksiniz. Gerçekten niş bir alanda değerli işler yapan, Türkiye'de bu tarz değerli işler yapan çok güzel şirketler var. Bakmayın ekonomik olarak dandik dandik şirketlerin işte Türk lirası olarak gerisinde kaldığımızda gerçekten güzel işler yapan bir şirket ki benim düşüncem 10-20 sene sonra bu tarz işler yapan, işte ağır sanayi de ben buna katıyorum, elektrikli aracı da buna katıyorum. Bu tarz işlere bulaşacak holdingler daha da azalacak ve bu işler daha da değerli olacak. Hatta sağlığı da buna birazcık katabilirim ve maalesef daha da pahalı olacağını düşünüyorum. Hani hayatın daha da pahalılaşacağını düşünüyorum. arf bio arkadaşlar, dediğim gibi birçok alandayım. Yenilenebilir enerji alanındayım. Gübre alanında ciddi işler yapan bir firma arkadaşlar. Finansal yapısına baktığımızda evet 2025'e baktığımızda çok iyi geçmedi ama 2025'te zaten iyi geçen çok da şirket bulamayız. Önemli kısımlar var. Mesela RP portföy yönetimi bu şirketin %95'ine sahip arkadaşlar. Bununla ilgili bir tweet attım. O konuya girmeyeyim. Twitter'ıma gelirseniz, hatta onun da birazcık reklamını yapayım. YouTube'a abone değilseniz abone olmanızı öneririm. Ayhan Kayan Ekonomi yazdığınızda Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Normal Ayhan Kayan yazdığınızda spor içerikleri ürettim. Kendi yaşantımla ilgili orada ekonomik bilgiler bulamazsınız ama Twitter'da her gün halka arzla ilgili, halka arzın durumuyla ilgili tweetler paylaşıyorum. Mesela Zer GYO, Zeray GYO ikinci günü tavan kapatması bu halka arz için de aslında pozitiftir. Bunları da gün gün işte hem derinlik analizlerini Twitter'ımda paylaşıyor oluyorum. O yüzden de takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Madem girdik, Zeray GYO'nun en azından iki tavan yapması bu halka arz için güzeldir. Son yenilenebilir enerji olan Eco Green de güzel bir performans sergilemişti. Şimdi baktığımızda tabii ki de yatırımcılar çok çok heyecanlı. Neden heyecanlı? Birçok nedeni var. Twitter'a girelim. Twitter'da hatta ilk onaylı izahnamesi geldiğinde ne demiştim? Adında enerji geçmesi avantajı oluyor. Arz büyüklüğünün çok küçük olması avantaj oluyor. Ve az önce bahsettiğim gibi Zera GY ve Ecogreen'in performansları çok avantaj oluyor. Aynı zamanda ne avantaj oldu arkadaşlar? Dağıtım temiz, %50 kurumsal, %50 yurt içi bireysel. Burada yüksek katılım falan koymadılar. Bu avantajdır. Ne tesadüftür ki güzel bir tesadüf. Zera GYO da aynı şekildeydi ve iki tavan yaptı ki bence temelini beğenmediğim bir şirket olmasına rağmen. Ne oluyor %50 kurumsal olunca? Zaten ufak bir kurumsal alımlar giriyor. Alımlar girince zaten direkt 3-4 tavan yapmış oluyor. Yani kurumsal malına sahip çıktığında, bireysel yavaş yavaş sattığında zaten kurumsal bu alımlarla çok rahat karşılamış oluyor. Dediğim gibi küçük bir halka arz 25-26 Aralık'ta olacak arkadaşlar. Saat 9 ile 17 arasında olacak. Katılım endeksine uygundur. T1, T2 kullanılamaz. Toplam halka arz büyüklüğü 1 milyar TL'den az olacak. Şirketin büyüklüğü de neredeyse 4 milyar TL. Hocam şirket işte yeni Tarkim midir? Arkadaşlar Tarkim halka arzını dün gibi hatırlıyorum. Tabii ki de hepsinde olduğu gibi analizini yapmıştım. Tarkim ucuzdu. Yani gerçekten güzel fiyatlarla, çok güzel FK'larla yapmıştı. Hani bence son 2-3 senenin en iyi halka arzıydı Tarkim. Ve %100 eşit olması lazım. Hani öyle bir şey hatırlıyorum. %100 eşit olması lazım. Tarkim'le kıyaslayamam, fiyat olarak da kıyaslayamam. 2024'e göre değerlendirsem bile, 2024'deki gelirine göre değerlendirsem bile yani çok yüksek FK değerleri çıkıyor ama PD bölü DD olarak aşağı yukarı 3'e yakın bir PD bölü DD'si var. Makuldür. Şimdi diyebilirsiniz hocam 3 fazla değil mi? Hayır arkadaşlar, bu tarz büyüme şirketi için mevcut piyasada makul. Yani halka arz ucuz mu? Bence ucuz bir halka arz değil ama bu tarz potansiyelli bir şirketten de çok bekleyemezdik. Tarkim'de evet. Tarkim'de çok ucuz yapmışlardı ama %100 bireysel olmasının avantajıyla zaten 5-6 tavan yapacağı çok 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 garantiydi direkt. Yine de arkadaşlar şirket güzel. Bir şekilde büyüme şirketi olmasına rağmen ayakta kalmış bir şirket. Güzel bir şirket. Dağıtım oranlarına da bakınca buna girmek lazım. Bu halka arzı girmemek saçma olur. Hocam girdik unutalım, unutulabilir. Ya ben unutmaya karşıyım bu arada. Ben fiyatına gelince pahalı olunca satarım bir hisseyi. Ama unutmak da mantıklıdır. Alın dursun. Çoluk çocuğunuzun hesabından da girin. Köşede dursun diyebileceğim bir hissedir. Ama çok pay düşmez. Aşağı yukarı kişi başı 600-700 lira gibi bir pay düşecektir. 1000 liralık başvuru gayet yeterli olacaktır. Hatta ona bir tekrar bakayım. Uzun vadede gider mi? Bazı şirketler sonrasında güzel kap açıklamaları yapıyorlar. Belki yaparlar. Ama finansal şeyleri olarak birkaç çeyrek en azından bu büyüme aşamasında, yani Kontrolmatik de biliyorsunuz çok güzel büyüyordu. Sasa da büyüyordu. Bazı şirketler büyümede sıkıntı yaşayabiliyor. Onu da bir görmek lazım. Burada lot dağılımları yapmışlar. Yani bundan 500 binden fazla kişi katılır bu halka arza. Hadi biz 500 bin gibi düşünelim arkadaşlar. 50 lot bir başvuru. 50 lotta ne kadar eder? İşte 1000 liralık bir başvurudan fazlasını da çok yapmaya gerek yok. Güzel bir halka arz. Dediğim gibi sonrasında Twitter'dan ya da Instagram'dan an be an da tavan analizini yaparız. Hocam Tavandan emir girer miyiz? Tabii ki de abi ikinci, üçüncü gün, dördüncü gün, duruma göre beşinci gün denenip tavandan emiri de deneyebiliriz. Ama mesela Ecogreen'de tavandan bozduktan sonra da çok gitmedi. Tavandan emir girmenin de riskini lütfen bilelim arkadaşlar. Kapasitelerinden de bahsetmişler. Gayet güzel bir şirket. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Bu halka arza da girmemek arkadaşlar tabii ki de yani tavsiye olarak girmek lazım. Yani bu halka arz dediğimiz şey iskontolu bir durumdan bahsediyoruz. Çok reel olmasa bile. Girelim, hayırlı uğurlu olsun. Nice böyle şirketlere diyelim.